Ee, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta güzel bir video. Şansa bak, ilgi, şansa bak, haritayı oluşturdum. Yanımızda Iglo çıktı. Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bu arada Iglo'ya giriyorum ben, haberiniz olsun. Burada değilmiş. Ha, burada. Ee, yine bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Ee, bu belki baltadan anlamıştır filmin seyircileri. Belki de anlamamışlardır. Altın elmayı vermeyeceğim. Ya da iyileştirsek mi? Şu sandığı toplayın biraz ya. Hadi iyileştirelim, yazık olmasın. Merhaba. Ay, yiyorduk. Alalım şuradan iksiri. Önce iksirdi. Yanlış hatırlamıyorsam. Ne oluyor? Lan? İyileşsene. Bize de geldi zayıflık ya. Şuna da gelmiş. Takasa diye mi? Takasa gel. Ha, zümrüdüm yok. İndirim yapıyor. Abi pardon da benim zümrüdüm yok. Sen de bir iyileş artık. Bakma. Allah Allah. Lan? Tabela niye boş? Hem neyse arkadaşlar. <laughs> Iglo'yu görünce içerikten biraz koptum. Ama çok ilginç onun olmaması. Şunlar şurada kalsın. O yazının olmaması çok ilginç de. Daha ne kadar devam edecek bu? Ha, bitmiş. Ondan sonra arkadaşlar e, belki Rodan'ı buradan Rodan'ı okumuşsunuzdur. Şurada da zaten şey var. Monarch'ın logosu var. Bugün Godzilla moduyla karşınızdayım. Önceki videoda e, birkaç videoda Roblox içeriği gelmiyor demiştim. Sonra tesis patlatmışlardı. Ondan sonra biz kaçmıştık, helikoptere bindik, sonra kurtulduk. Orada bağlantı kesildi. Ee, ben videoyu kapattım ama o videonun devamını çekeceğim arkadaşlar. Videonun o devamını da söylerim zaten videonun başında. Şimdi arkadaşlar bu baltanın mantığını anlamayanlar için göstereyim şimdi. Burada bir inek var. Görüyorsunuz değil mi? Vuruyorum.
Ama canı gitmiyor çünkü bunu altmış dört tane var. Ayrıca ha-, ver, hasar, hasar da vermiyor. Lan bu ne? Ya ne oluyor benim harita dünyalarıma ya? Dünyama ne oluyor? Neyse. Arkadaşlar bu bir spawn yumurtası. Yani buna e, bir yere tıkladığınızda bir şey oluşacak. Bu Kong'un baltası. King Kong'un. King Kong. Arkadaşlar e, bir Godzilla'nın yeni filmi çıktı. Ben de o filme özel içeriği paylaşmak istedim. Bu Kong'un baltası. Şimdi arkadaşlar bunları kapıştıracağım ben. Önce Titanus Kong'umuzu bir, tita- bir tane çıkartalım. Lan. Bir dakika. Lan. Lan. E bu baltasız. Neyse. Şimdi Godzilla versus Kong'umuzu yapalım biz klasik. Kavga edin. Saldırdı. Kong saldırdı. Ha, Zilla da saldırıyor. Godzilla pardon. Aynı şey de. Arkadaşlar siz Gojira dediğine bakmayın. Gojira ile Godzilla aynı şey. Bence Godzilla kazanacak. Arkadaşlar sonda sonda efsanevi bir dövüş yapacağım dedim. Godzilla kazandı ve öldü mü, uy- uyuyor mu? Alo kardeşim. Alo kardeş. Uyuyor mu? Öldün mü? Dur ben şunu çıkartayım. Baltalısını. Lan. Ölmüş. Rodan'ı çıkartalım. Buradan kaybedeni eleyeceğim. Ben en iyisi şu normal Kong'u yenileyim. Kaybedeni eleyeceğim. Rodan kazanır gibi. Kong aralıksız darbeler indiriyor. Oo, Kong canını doldurdu. Rodan alacak ya. Eminim. Yalnız efektleri bayağı iyi.
Hareketlere bakar mısınız ya şunların? Çok iyi değil mi? Görünüşleri de mükemmel. Oo, Kong'umuzun klasik hareketi. Şu Rodan'ın duman çıkarması falan yok mu? Lan! Koyun ne? Koyunu niye öldürdünüz? Lan! Bismillah. Ne oldu? Can barları gitti. La koyunu niye öldürdünüz ya? İnek de ölmüş. Kazanan Rodan. Ko- Baltalı Kong'u eledik. Şimdi Rodan yere inerse normal Titanus Kong'u. Ha, bu baltasızmış. Güzel. Ya bence Kong alacak çünkü Rodan'ın canı az. Canına bakmıyorum arkadaşlar. İstediği kadar az olsun. Arkadaşlar ben Godzilla'yı bir daha şey yapacağım çünkü Godzilla ölmüştü ya. Kong da öldü, Godzilla da. Survival'da o... Acaba bu olaylar Survival'da olsa ne olurdu hayatta kalma modunda? Ben vurabiliyor muyum? Ya atmayın bir. İtmeyin. Ya tam geliyorum. Tavukları niye öldürdünüz? Ana fidan. Fidancık. Bir şey öldü. Kanadıyla bana tokat atıyor. Güzel. Kong'dan güzel bir vuruş. Rodan dönerek saldırıyor. Kong vurdu. Rod... Uha! Rodan gene yendi. Fidancık. Şimdi sırada Kong'u yine eleyelim. Bütün Kong'lar elendi. Şimdi Goji, Godzilla.
İlk hata Rodan yapması lazım aslında. Aa, Godzilla bağırdı, hata başlıyorlar herhalde. Rodan nereye gidiyorsun? Lan Rodan! Gidemezsin dostum. Hepsinin kafası başka bir yerde ya. Biri ağaçlara dalıyor, biri uçuyor. Ben Rodan şurada. Bismillah. Umarım öbürü saldırmaz. Bunlar birbirine saldırmıyormuş. İyi tamam, ben üç kişi çıkartalım. İki Mechagodzilla, bir tane de Kong çıkartalım. Bir, iki, üç. Of of of. Savaşa bakın. Mechagodzilla bir tane olmuş da dağıtır zaten Mechagodzilla bunları. Godzilla ile Mechagodzilla, Rodan'la Kong. Oo, Godzilla. Ha, Godzilla yaşıyor. Lazerler. Çok fena bir kapışma. Ne oluyor? Anne. Ana maden çıkardı. Lan Godzilla ile Mechagodzilla madeni ortaya çıkardı. Mağarayı. Tam üstünde de savaşıyorlar. Godzilla'nın ayaklarının hedefi olmayın sakın. Kötü olur. Bunlar hala ölmemiş. Oha, Godzilla öldü. Mechagodzilla kazandı. Mecha ile Rodan savaşacak. Kong'a ateş ediyor da. Neyse biz başka bir yere gidelim. Aa, mağara. Biz şuraya mıknatıs taşıyla işaret yapalım da. Hmm, mıknatıs. Mik ne ya? Mıknatıs taşı. Pusula. Güzel. Mıknatıs taşı sen şuraya yerleş. Pusulayı da... Lan.
Tamam. Mıknatıs taşını atabiliriz. Şuraya. Seni de envanterimize alalım. Tamam. Mecha Godzilla ile Rodan demiştik. Şimdi Godzilla çıktı ligden. Mecha Godzilla ile Rodan kaldı. Bunlardan yeni de büyük savaşı kazananla savaştıracağız. Ama büyük savaş dediğim gerçekten büyük olacak. Aslında bu da büyük bir savaş. Aa arkadaşlar, ben çekmiştim bir keresinde yine Godzilla Kong modunu. Ama onda daha az canlı vardı sanki. Şu anda Rodan'ın canı bir gıdım daha yüksek. Hatta fullledi. Mecha Godzilla hiç can yenileyemiyor mu? Dağlara taşlara sıkıyorsun Mecha Godzilla. Dağlara taşlara sıkıyorsun. Dağlara taşlara atıyor adam ya. Ne suçu vardı şimdi buranın? Bakar mısınız şu yaptığına? Ne suçu vardı şimdi buranın? Savaş bitti mi? Mecha Godzilla beğendin mi yaptığını? Hiçbiri hiçbir, hiç kimseye saldırmıyor. Mecha Godzilla yarım saattir bir şeyler yapıyor da Rodan'ın Rodan hiç oralı olmuyor ki. Rodan aşağıda seni bekliyor, insene. Lan dinledin mi beni? Saldırın. Saldır. Ya Mecha Godzilla bari sen vur ya. Kafasına da vurulmuyor ki. Heh, hele şükür başladı Mecha. Fidan var mı? Fidan yok. La sen nasıl kurtuluyorsun? Siz nasıl kurtuluyorsunuz? Ha fidancık. Hı.
E saldır. Bunlara berabere mi desek ya? İyi, bunlar penaltılarda. <laughs> Oo, Rodan kaybetti. Rodan ilk, ilk defa kaybetti. Ağza bak şunun ya, dişlere bak. Korkulur senden Rodan. Mecha Godzilla'ya yenildin ama. Rodan'ı da eledik. Sırada büyük şey var, dövüş var. Mekacım. Sen burada bekle, biz büyük dövüşü yapıp geliyoruz. Burası güzel. Şimdi önce Burning Godzilla. Thermonuclear diye çıkıyor da Burning Godzilla bu. Alevli olan. Ve Ghidorah. Arkadaşlar, Godzilla Canavarlar Kralı filminden hatırlıyor muyuz bu ikiliyi? Godzilla Canavarlar Kralı filmi başlasın. Godzilla yaptı ilk hata. Ghidorah hiç oralı olmadı. Godzilla ikinci atak. Godzilla'nın ikinci atağında Ghidorah saldırmaya başladı. Ghidorah canını yeniledi. Ve Godzilla büyük silah, güç, gizli silahını kullandı. Kullanmadı. Neyi bekliyor? Neyi bekliyor? Aha, kullandı ve arkadaşlar Godzilla tek attı. Arkadaşlar Godzilla daha demin Ghidorah'a tek attı yani. Şeyin, Mecha Godzilla'nın hiç şansı yok. Godzilla yani Ghidorah'a da tek atıyorsa yani gücünü kullandıktan sonra normal haline dönüyor ama Godzilla'ya. Ghidorah'ı da eleyelim. Godzilla. Sen orada koru dünyayı. Biz Mecha'nın yanına gidip büyük finali yapacağız. Ve şampiyon kim onu öğreneceğiz. Mecha tamam, canım full. Güzel. Sen de geldin. Burning Godzilla. Mecha ilk hata yaptı. Ya Godzilla yine yener ama ya. Söyleyeyim ben. Söyleyeyim ben. Godzilla yenecek. Abi her türlü alacak ya. Niye saldırmıyorsunuz Mecha? Aha. Gizli silahını kullanıyor Godzilla.
Bu sefer kısa sürede kullandı. Meka'nın ölüsü. Lan kafası koptu. Oha! Mecha Godzilla'nın kafası koptu. Ben bunu bir ekran görüntüsü alayım. Tilki, ne yapıyorsun sen orada? Arkadaşlar Mecha Godzilla'ya öyle bir vuruş yaptı ki. Godzilla. Kafası koptu. Oha. Neyse arkadaşlar, bu video burada bitiyor. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.